Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görseli ve lezzeti harika olan yumuşacık dokusuyla çok beğeneceğiniz bu tatlımız için siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak tenceremize bir litre süt, bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir paket vanilya ekleyelim ve karıştıralım. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp bir paket krem şanti ekleyelim. Mikserle çırpalım. Soğuması için başka bir kaba alalım. Üzerine kapatıp soğumayı bırakalım. Bu arada kekimizi hazırlayalım. Kabımıza dört yumurta, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya ekleyelim ve çırpalım. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Daha sonra bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu ekleyelim ve karıştıralım. Ve yağladığımız borcamımızı ekleyelim.
Birkaç defa masamıza vuralım. yüz seksen derecede kontrollü şekilde yirmi dakika pişirelim. Kekimiz pişerken biz de ıslatmak için sütümüzü hazırlayalım. iki buçuk su bardağı soğuk sütü, iki yemek kaşığı şeker ekleyelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Kremamızı tekrar mikserden geçirelim. Pürüzsüz olsun, pötürcülük kalmasın. Kekimiz de fırından çıktı. Bakın harika pişti. Kürdandan delikler açalım. Soğuk sütümüzü her yerine yedirelim. Bakın güzel çekti. Hemen kremamızı üzerine yayalım. Bol Hindistan cevizi serpelim. Bir saat bekletelim. Ben size göstermek için hemen kesip servis yaptım. Ve üzerine antep fıstığı ile süsleyelim. Biz ailecek çok sevdiğimiz tatlımızı paylaştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.